Evet, bugün XMAX 250 2016 için fren balatası ve kaliper temizliği yapacağız. ABS'li versiyon. Şu iki cıvatayı alıp kaliperimizi çıkartacağız. Daha sonra balataları çıkarıp temizleyeceğiz. Şu cıvatamız biraz hassas. Bunu açarken tıklatarak açmanız lazım, yoksa yalama oluyor. Böyle küçük bir vida. Ön fren için 12 lokma kullanıyoruz. Şimdi kaliperimizi çıkarıyoruz. Temizlik esnasında temizlik bittikten sonra balatalara ve fren diskine ellerimiz yağlıysa yağ bulaşmaması gerekiyor. Yoksa balata ve disk yağlandığında fren tutmaz. Temizlik yapıldıktan sonra tekrar taktığımızda balata yeri ufak tefek değişiklikler olduğundan bir müddet kısa bir süre fren tutmuyormuş ya da yumuşakmış hissi verebilir ama geçecektir.
Kaliperimizi çıkarmadan aslında balatalarımızı şu pimi alarak çıkarabiliyoruz. Ama o zaman kaliper temizliği olmuyor. Sadece balata değiştirmek istiyoruz. Balatalarımızın durumu bu. Mümkün olduğu kadar düz bir aşınma var. Galfer balata kullanıyoruz. Yani ben onu kullanıyorum. Evet. Kaliperimiz bu. Şuradan çıkardık kaliperi. Böyle. Pistonlardaki tozları gördüğünüz gibi temizleyeceğiz. Şu pimi, sekmanı düşürmeden alıyoruz. Arka frende XMAX 250'de zırıltı geliyorsa 3000-4000 devirde arka kaliperdeki bu sekman saç yerinden kurtulup ses yapabiliyor. Şöyle kurtuluyor, ses yapıyor. Arka kaliperden geliyor o ses. Eğer arka kaliperden ses gelirse önce buna bakarsınız. 2014'te arka kaliperde bu var. Bu şekilde ses yapıyor. 2016 ABS'de olmadı bugüne kadar. O sacın yeri, konumu değişmiş. O yüzden herhalde. Şimdi kaliperimizi Pistonlarını ulaşabildiğimiz yerden temizliyoruz. Bakın az önce simsiyahtı, şimdi büyük oranda temizlendi. Şimdi bu pistonları hafif dışarı ittireceğiz. Bunun için freni pompalamamız gerekiyor ama çok değil, çok az pompalayacağız. Pistonun biri önde biri arkada gidebilir. Eşit çıkmasını sağlamak için önden çıkan pistonu parmakla bastırıyoruz. Böylelikle ikisi beraber hareket ediyor. Yavaşça pompaladığımızda bakın alttaki önce çıktı, üstteki sonra geliyor. Alttakini parmakla engellersek üstteki piston da hareket edecektir. Daha çok çıktıysa şöyle tornavida ya da anahtarla bastırabiliyoruz. Ben fazla çıkarmak istemiyorum. Çünkü bunların içinde o-ringler var. Şu anda elimizde, yanımızda o-ring yok. Bayram tatili. Ne olur ne olmaz. Tamamen çıkarmayalım. Ha, bu çıkarsa ne olur? Piston bu fincan gibi bir parça. Buradan çıkıyor. İçinde o-ringler var. Tamamen daha güzel temizleyebiliyoruz boşta. Genel olarak kabaca temizlik bu şekilde. Balata spreyi ve benzin kullanılabilir. Gaz yağı kullanılabilir. Ama en son balata spreyi kullanmayı öneririm. Çünkü mazotta falan bildiğim kadarıyla hafif bir yağ var. Bütün yağlardan arınmak için en son balata spreyi güzel olur. Evet. Bu parçayı da kaliperin diğer yarısında temizliyoruz. Bunun üzerinde de bir tane saç sekman var.
Şöyle bakın. Üzerindeki bu tırnaklar tam ortada değil. Mesela sol tarafa daha yanaşık. Şurada da bir ok işareti gibi bir şey var. Böyle baktığımızda ok işareti yukarı geliyor. Çünkü bu tırnak, soldaki tırnak şuraya geçiyor. Burada yeri var. Gördüğünüz gibi. Bu tarafta da yeri var. Çünkü ters çevirirsek yukarıya bu kısmından ötürü denk gelmeyecek. Burada da körük mil yuvası var. Denk gelmiyor. Yani şöyle baktığınca ok işareti yukarı. Böyle yaptık. Şimdi biz bunun elimizdeki imkanlarla kabaca tozunu alabiliyoruz. Tamamen temizlemek için tabii ultrasonik cihazlar var servislerde. Şimdi elimizde ondan yok. Maalesef. <laughs> Bu tırnakları hafif esnetirsek buraya daha iyi oturup bir daha çıkmayacaktır. Fırçamızın ulaşmadığı yeri de bezimizle sildik. Tornavidayla kabasını gövdeyi çizmeden alabiliriz. Ok işaretimiz yukarı gelecek şekilde. Körük solda sekmanı oturttuk. Evet. Gördüğünüz gibi kaliperimiz de temizlendi. Önündeki arkasındaki tozları aldık. Bundan sonra bir de fren diskini temizliyoruz.
Bu arada balatalarımızı temizlemeyi unutmuyoruz. Balatalarımızın diske temas eden yüzeylerine mümkün olduğu kadar fırça, bez ve benzeri değirmemeye gayret ediyorum. Çünkü fırçada, bezde yağ kalıntısı olabilir. Kaliperimizin ana gövdesindeki sekmanımız bu. Bakın ortadaki merkezdeki tırnağın bir uzun bir kısa. Uzun olan yukarıda kalacak şekilde. Kaliperi de böyle tutarken pim yukarıda. Şuraya tam ortasından böyle yakın çekim alalım. Ortadaki kısa bacak aşağıda kalıyor. Burada bir boşluk var. Tam buraya bastırarak oturtuyoruz. Bu şekilde tırnaklı kısım dışarıda kalıyor. Şimdi temizlik bitti. Bu kaliperin pistonlarını mümkün olduğu kadar içeriye bastırıyoruz. Çünkü balataları takacağız. Bastırma işini böyle bir açık anahtarla yapabiliriz. Biraz zorlayacaktır. Çok aşırı kuvvet uygularsanız yukarıdaki hidrolik fren merkezinden, hidrolik kutusundan, kapağından sızdırma yapar. Bu arada ısıya dayanıklı bir gresle Kaliperin çıkardığımız pistonlarını yağlayacağız. Çıkardığımız pimlerini, pardon piston diyorum. Milleri var. Isıya dayanıklı olması lazım çünkü kaliper yüksek ısıya maruz kalıyor. Bildiğiniz gibi. Bunu böyle alıştırıp fazla gresi oralardan dışarı taşırmayacak şekilde alalım ki fren diskine ya da balataya taşmasın, bulaşmasın. Aksi halde yaptığımız temizlik işe yaramayacağı gibi ekstra sorun da çıkaracak, fren tutmayacak. Dışarıda gres artığı kalmayacak şekilde yaptık. İşte bu sekmanı gördüğünüz üzere bu şekilde yerine oturmamak için size hep direnecektir. Daha sonra kullanım esnasında da öyle gevşediği için cızırtı yapabilir. Balatayı tutan pimi de temizledik. Balatalarımızı yerine takıyoruz. Nasıl takıyoruz? Balatanın iç yüzeyine dokunmadan geniş kavisli kısmı kaliperin sırtına geliyor. Ucunu, balatanın ucunu ilerideki yuvasına oturtuyoruz.
Diğer ucu da burada. Buradan geçecek mile denk gelecek. Karşılık balatayı da yine aynı şekilde iç yüzeyine dokunmadan yerine koyduk. Yukarıdaki yuvasına oturttuk. Aşağıdaki pim deliğini oturttuk. Pimimizi de işlem yaparken balatalar yerinden kayabilir. Pimimizi de yerine koyuyoruz. Aslında bunu kaliperi gövdeye taktıktan sonra da yapabiliriz aynı zamanda. Böyle de yapabiliriz. Sonra balatanın arasını açıyoruz. Fren diskini buraya oturtacağız. Bu şekilde. Daha sonra kaliperin sabitleme vidaların yuvalarında yerlerine denk getiriyoruz. Şu ABS sensörünü unutmuyoruz. Bu X-Max'lerde benim gördüğüm bazı cıvatalar ısı ve toz kurum etkisiyle yapışıp kalıyor, çıkmıyor, daha sonra yalan oluyor. Ben bu şekilde periyodik bakımlarda söktüğüm büyük cıvatalara hafif yağ veya kaliper pastası, mavi bir krem var, onu sürüyorum. Böylece tozdan, yapışmadan, pastan korumuş oluyoruz. Bir dahaki sefere kolayca sökülebiliyor.
Ama tabi bazı önemli parçalara normal yağ, gres yağı vesaire sürdüğünüzde bu risk teşkil edebilir. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Tecrübeye dayalı bir şey. Paslanmayacak şekilde ama yağdan da cıvata gevşemeyecek şekilde. Çok az sürüp geçiyoruz. Eğer yağa güvenemiyorsanız o zaman kaliper pastası kullanın. Kaliper pastası. Frenciler ya da artık malzeme satanlar da bulunabilir. Normal tamir, ototamir atölyelerinde de kullanan ustalar vardır. En son bittiğinde şu pimimizi yeteri kadar sıkıp ne kadar? Bu cıvatayı yerine takacağız. Bunun yarısı kadar burada boşluk olacak şekilde sıkıyoruz. Yoksa bu cıvatayı tekrar açarken çok zor oluyor. Şu anda yanımda kaliper pastası olmadığı için bunu da kaliper pastası olmadan takacağım. Bakın, cıvatanın yarısı değil, yarıdan fazlası boşta kaldığı için tekrar bunu çıkarıp içerideki alyan pimi biraz daha sıkıştırıyorum. Sonra tekrar setuskur vidamızı takıyoruz. Aslında bunu yeri gelmişken setuskur vidayla değiştirebiliriz. Böylelikle açıp kapatması daha rahat olur. Evet. Onu da buradan söyledik. Setuskur demek aynı mantıkta alyan anahtarla açılan vidalar. Bu düz ana tornavidayla açıldığı için tekrar açarken ya da sıkıştırırken çok çabuk yalama oluyor.
Evet, en son fren manetimizi pompalayarak boşluğunu alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi doldu. Şu anda balata diske tam oturdu. İşlem tamam.